Evet, dediğiniz gibi hazırlık hem Rize'deki hazırlık çalışmalarımız, Erzurum kampımız, geri kalan süreyi yine Rize'de geçirdik. Bir şekilde maç haftasına dün itibariyle girmiş olduk. Evet, antrenmanlarımız maça kadar devam edecek. İlk maçımız Göztepe ile, her şeyden önce bütün takımlar için sakatlık hiç olmayan, taraftarlar için keyifli, futbolun konuşulduğu güzel bir sezon olmasını diliyorum yeni sezonun. Her takıma, her teknik direktör arkadaşıma, antrenörlere, oyunculara yürekten başarılar diliyorum. Biz de evet Göztepe maçıyla başlayacağız. Göztepe takımı biliyorsunuz geçen sene çok iyi bir sezon geçirdi. Uzun süre Avrupa Kupalarına katılma mücadelesi verdi. Aynı antrenör, bence aynı mentaliteyle devam edecekler. Son derece agresif bir takımla oynayacağız. Ligin ilk maçları her takım için zordur. Çünkü sezon başı çalışmalarından çıkıp ilk reaksiyon bazen bilinmezlikler içerebilir. Biz de en iyi şekilde hazır olacağız. Her şeyden önce bu tatil modundan ilk maç moduna konsantrasyon olarak çok net bir geçiş yapmamız gerekecek. İnşallah güzel maç olur. Taraftarımızın önünde güzel bir oyun ve skorla sahadan ayrılırız diye umuyorum. Evet, hep beraber takip ettik. Transferlerimiz adım adım aramıza katıldılar. Evet, hepsi tam istediğimiz zaman belki gelmedi. Hep beraber sezona başlayamadık. Adım adım oyuncular, değerli oyuncular aramıza katıldılar. Tabii ilk gelen oyuncu direkt takımın antrenmanlara başlayamıyor. İlk takımın fiziksel seviyesine ulaşmak için bir müddet bireysel çalıştılar. Aslında hazırlık döneminin bizim için belki en dezavantajlı tarafı tam takım halinde çalışma süremizin tam istediğimiz kadar olmaması. Ama dediğim gibi bunu da yüksek konsantrasyonla işte birbirimize daha iletişim halinde olarak bir şekilde aşıp lige iyi başlamak istiyoruz. Transfer dönemi, evet, kimler aldığımızı zaten biliyorsunuz, transferlerimizi tek tek saymama gerek yok. 2 veya 3 transfer daha yapmak istiyoruz. Bunlar mevkisel olarak Kanat oyuncusu alacağız. Kaleci alacağız ve diğerine de süreç içerisinde bakacağız. Tabii ki bir yabancı sınırı var. Belki bir transferimizi 2002 doğumlu veya daha genç oyuncu şeklinde de gerçekleştirebiliriz mevcut duruma göre. Yani minimum iki transfer daha yapıp lige bir şekilde kadrosal olarak hazır olmak istiyoruz. Ya iyi bir kadro oluyoruz. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Çok uyumlu bir transfer süreci geçirdik yönetimle beraber. Sürekli istişare halindeydik. Hiçbir takım en istediği oyuncuları 7-8 transferde bir araya tabii ki getiremez. Bu çok zor ama biz aldığımız oyunculardan son derece memnunuz. Onlardan beklentilerimiz yüksek. Açıkçası benim içime sinen bir takım kuruluyor. Tabii bunların hepsi kağıt üzerinde olan durumlar. O sinerjiyi, o birlikteliği, o mücadele gücünü, o arkadaşlığı sahaya yansıttığınız zaman iyi transfer yapmış olmak bir değer kazanıyor. Şu ana kadar gidişattan memnunum ama şu andaki tek konsantrasyonum da bu grubu sahada beraber hareket eden, aynı ses çıkaran bir takım haline en kısa zamanda getirebilmek. Yani ilk bölüm en güzelini yapmak istiyoruz. Kendimize bir kota koymak istemiyoruz. Yani ya Rizespor'un çok başarılı bir sezon geçirmesini istiyoruz. Taraftarın izlerken memnun olacağı bir takım oluşturmak istiyoruz. Tabii ki memnuniyetin de en ileri derecesi sonuçlar ve puanlar. Bunları da sağlamak istiyoruz. Evet, aynı stratejim devam ediyor. Her maçı kazanmaya odaklı çıkmalıyız. Ve biz de iyi oyun, iyi sonuçlarla başlayıp kendimize iyi bir hedef koymak tabii ki istiyoruz. Geçen sene çok zikzaklı bir performansımız vardı. Acaba yukarıda yer alabilir miyiz derken acaba küme mi düşüyoruz telaşına kapıldığımız bir sezondu. Daha istikrarlı, daha iyi bir sezon yaşamayı kesinlikle istiyoruz. Yapılan transferlere gelince evet iyi oyuncular, gerçekten çok kaliteli oyuncular geliyor Süper Lig'e. Bu ligimizin tanınırlığı, kalitesi anlamında evet gerçekten önemli. Güç dengelerine baktığınız zaman evet gitgide acımasızlaşıyor. Bunu hepimiz görüyoruz zaten. Olayın maddi mali boyutunu da sordunuz. Hiç <laughs> olayla alakalı hiç konsantrasyonum yok. Yani 3-4 sene öncesine baktığım zaman tabii ki şaşırtıyor ama mutlaka her takımın kendi ekonomisiyle alakalı planları vardır diye düşünüyorum.